Lazer Teknik Tesisat, medikal ve endüstriyel gaz sistemlerinde güvenilir çözüm ortağınızdır. Bakır ve pirinç malzemelerle yüksek basınçlı tesisat kurulumları yapıyor, lazer kesim ve kaynak makinelerinizin verimli ve güvenli çalışmasını sağlıyoruz. Oksijen, azot ve diğer teknik gaz hatlarında profesyonel montaj, test, kontrol ve devreye alma hizmeti sunuyoruz. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak yerinde tespit ve keşiflerle güvenilir uygun projeler sunuyoruz. Yılların tecrübesiyle, uluslararası standartlara uygun ve uzun ömürlü çözümler üretiyoruz. Ülkemizde gemi yatçılık sektöründe öncü firmaların başında gelen değerli müşterimize yeni tesisatları hayırlı olsun, güvenli bol kazançlar dileriz. Bizleri tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. Lazer Teknik Tesisat, güven, kalite ve teknolojiyi tesisatınıza taşıyoruz. İletişim sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz yetmiş yedi otuz üç yirmi sekiz.